Evet arkadaşlar, merhaba.
Evet arkadaşlar. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar herkese. Bugün değişik bir yayınla, normalinde Arda ve
Ecrin.
Ecrin Hanım yapıyordu. Bu sefer açılışı ben yaptım. Bugün harika
Takis deniyoruz.
bir ürün var. Bunun ismi neymiş? Takis.
Takis.
Hemen şöyle gösteriyorum size. Takis.
Arkadaşlar.
Dünyaca bilmiyorum ama çok ünlü bir şeymiş bu. Arda söyledi bana.
Evet arkadaşlar, TikTok kullanıyorsanız zaten bilirsiniz. Herkes yiyor. Acıları yiyor.
Şimdi Arda'nın da bugün doğum günüydü. Arda'nın doğum günüydü bugün.
Doğum günün kutlu olsun yazın yorumlar arkadaşlar.
Doğum günü kutlu olsun. Ve bugün benden bunu istedi. Ben de kırmadım. Bu ürün yurt dışından geliyor. Bunun işte blue diyor.
Blue Heart.
Valla çok acılı bir şey yani benziyor.
Biz arkadaşlar
Pek.
Hadi hadi uçak
Bir de bunun
arkadaki
ya.
kırmızısı kırmızısı vardı ama biz bunu aldık.
aynen limonlusu. Arkadaşlar bu arada biz arkadaki yazıları arkadaşlar Türkçe'ye çevirdik.
Hadi uçak ya. Ben açayım, ben açayım.
Bu bayağı Çinlilerin acısıymış. Bu arada arkadaşlar ben de yılbaşı taklidini aldım.
Şimdi şöyle kesiyorum bunu. Bakalım neyle karşılaşacağımızı. Sen Ecrin tut onu.
Dur bir dakika. Tutalım arkadaşlar. Düşerse vallahi
Şöyle bir gelin, şöyle biraz yaklaşalım kameraya.
şey markası.
Sıkı tutun.
Bismillah.
Bakayım içine.
Aa, bir dakika durun. Bir dakika, bir dakika dur, tamam.
İçine bakayım Allah aşkına.
Amca şöyle tut ki arkadaşlarımız da görsün.
Bir saniye.
Onlar kim olmaz ben.
Şimdi şöyle bir bakalım içine.
Oo.
Oo, şöyle göstereyim ben de içini. Merak edenler olur belki.
Gözekli şöyle.
Dur bakayım. Şöyle.
Nasıl?
Şimdi bir koklayalım.
Arkadaş şey markasını şuraya doğru çevir.
Bakayım mı, koklayalım mı?
Şöyle he.
Heh, böyle tut.
Evet. Şimdi hafif bir koklayacağım ama durun. İlk önce ben şey yapayım.
Ay, bu arada ama burnunu fazla çek.
Ne olur ne olmaz. Allah'ım inşallah.
Burnunu fazla çekme.
Oo, çok yoğun bir koku var.
Bakayım.
Çok çekme.
Bu arada arkadaşlar
Oo.
Yani kokusu fena değil.
yok ya, normal baharatlı.
Al bakalım. Dur. Hep beraber yiyeceğiz. Sen de al bir tane.
Allah!
Bir dakika
Arkadaşlar bu arada
Arkadaşlar.
bekleyin.
ben acıya asla dayanamam. Bir dakika, ben bunu almayacağım.
Ama bak elinizi sakın şey yapmıyorsunuz. Sürmüyorsunuz. Tamam mı? Bir saniye.
Arkadaş.
Bir saniye. Şş, çok şey yapma. Dur.
O arkadaşlar şey gibi kokuyor.
Şöyle yaklaştırdım. Şöyle eğilin bakayım şimdi. Yaklaş sen de.
Hadi. 1, 2,
Hadi bakalım. Bismillah.
Bismillah.
Ama ilk biraz alalım.
3.
Biraz biraz.
1, 2, 3. Normal.
Bekleyin.
Az. Çok ekşi. Ben Allah'ı çok ekşi.
Ben hepsini yedim bu arada.
Çok ekşi. Acı tadı geliyor yani.
Ben hepsini yedim.
<laughs> Ecrin salcı yemezsin. Kızım iyi misin?
Ama tadı çok güzel. Versene.
Bakın. Bir dakika.
Hı? Ver şeyi ver.
O. Ben bir de hepsini tüm yuttum. Ver şeyi ver. Çok güzel ama tadı. Ver.
Çok güzel de acı be.
Tam benim azıcık acı.
Versene, bir tane daha yemem lazım. Çok güzel.
Bana bak, durun, fazla yemeyin bundan ya.
Abi boğazımı yaktı, boğazımı yaktı.
Oğlum bu çok tehlikeli bir şeye benziyor.
Dedim ben size ama. Bir dakika.
Aa, elinizi sürmeyin sakın ha.
Sürmeyin la.
Oğlum elimizi yıkayalım mı?
Hayır, ben bir tane daha yiyeceğim.
Ben de yiyeceğim.
Sen yiyorsun. Sen acı sevmezdin.
Biliyorum ama tadı çok güzel.
Ama hani insan da yemek istiyor ya, acı
Gel göstereyim.
Ha arkadaşlar.
ama.
Ama fazla yemeyin, hastanelik oluruz ha.
Nasıl yani?
Abi, ölüyorum.
Oğlum niye aldırdın o zaman bunu bize? Bir de 200 lira para verdik
Kim?
Arkadaşlar bir
arkadaşlar. Bu 200 lira. Suzan görmesin, duymasın.
Baba bir tane alfa yedi biri.
Devam edeceğiz.